Merhabalar arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma tekrardan.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bak her hafta sizin için bir yerlere gezdiriyorum sizi. Bak normalde bugün hiç çıkasım yok pazar pazar. Bugün pazar bu arada. Ama sizin için çıkacağım. Yani kendimi zorlayacağım. Bugün nereye gidiyoruz? Terspektif'e gidiyoruz yine. Diyeceksiniz ki başka yer mi bulamadın? Yani orayı görmek istemiyoruz falan ama ne yapayım? En çok o izlenmiş. Demek ki siz de en çok oraya gitmek istiyorsunuz. Şimdi hazırlanıyorum. Buradan yola çıkacağım. Florya'ya gideceğim. Dışarıda dehşet bir fırtına var. Şuraya bakın fotoğrafı koyuyorum. Karşı binanın çatısından parçalar düştü. Bizim site böyle bir site. Yani öyle bir fırtına. İnşallah başıma bir işler gelmeden Florya'ya ulaşacağım. Oradan da Bircan Reis'le yola devam edeceğiz. Ne diyecektim? Arabam bozuk. Yolda kalmadan <laughs> gitmeye çalışacağım. Benim bu arabadan çektiğim nedir ya? Yani yok efendim kaza olur, yok üstüne tır düşer, yok efendim bugünkü gibi yani bu şu anki gibi aküsü bozulur. Yani bir şekilde herhalde yani ya sonum arabayla olacak benim, yani öyle öleceğim. Ya da sadece yılın 6 ayı arabam olacak. Sonra 1,5 yıl arabam olmayacak. Yeni araba almayı bekleyeceğim. Ki bu saatten sonra alamam. Ekonomik kriz var. Araba fiyatları olmuş kaç bin. Umarım bir şey olmaz. Neyse lafı çok uzattım. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Sonra yüzüme toniğimi süreceğim. <laughs> Çünkü çok ameliyattan beri yağlanıyor ve yüzümün temizliğine önem veren bir insanım. Sonrasında yola revan olacağım. Herhalde ya kapıdan çıkmadan önce aynanın önünde ya da otoparkta direkt yani yolda giderken konuşuruz. Ay artık bilmiyorum yani pat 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 oradan oraya oradan oraya hadi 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 hadi. Bu arada canolar dişlerimi fırçaladım ve bir şey söylemeyi unuttuğumu fark ettim. Sadece terspektif öyle boş boş gitmiyoruz. Yani geçen vloglardan farklı olacak tabii ki bu vlog. Ne yapacağım? Henüz kendisinin de haberi yok. Bircan Reis'e o mu bu mu soruları hazırladım. Zorlanacağı böyle hani iki arada bir derede kalacağı. İnşallah kalır bu arada, yoksa kendi kendime gelin güvey olmak istemem. Öyle sorular soracağım. Çünkü başka bir şu an arkadaşım yok. Yani bazıları da oruç tutuyor, görüşmüyor benimle. Of, kafirlik çok zor. <laughs> Ha haşa tövbe elhamdülillah Müslümanız yani.
İşimde Allah, ilimde Allah.
Şimdi yüzümüzü tonikledik. Neden? Çünkü dediğim gibi ameliyattan beri benim yüzüm çok yağlanıyor ve bunu bana o zaman ameliyat olan diğer bir arkadaşım Sena önerdi. Bunu Watsons'tan ve Gratis tarzı yerlerde satılıyor. Bir tonik, Sparkling Pure Tonic diye geçiyor. Değil mi? Yalan olmasın.
Evet. Pore. Pure değil. Ve bayağı güzel bu arada. Bütün gerçekten yüzümün yağını geçirdi. Yani şöyle her gün bir kere iki kere böyle çok sürüyorsunuz. Hem temizliyor hem de böyle bir fresh his veriyor. Ay bunu orada unuttum. <laughs> Kombinimi göstermek üzere buraya geldim. Üzerime o doğum günümde giydiğim ve yeni aldığım bu beyaz oversize tişörtü giydim. Çünkü bunu çok sevdim. Çok rahat, çok güzel. Bütün kusurlarımı kapatıyor <laughs> beyaz olmasına rağmen. O yüzden bunu çok seviyorum. Altıma da gene Bershka'dan aldığım böyle yırtık pırtık ve çok rahat böyle ipli bir kot aldım. Gayet güzel. Yani çok seviyorum. Hatta şöyle bir göstereyim. Bu arada bu kotu Bershka'dan aldıktan sonra eve geldim ve şu yırtık yerlerinden dolayı giymeye çalışırken FaceTime'da arkadaşıma göstereceğim diye yanlışlıkla yırttım. Ve sonra da bir kahpelik yaptım. Ama bunu yapacaktım yani başka çarem yoktu çünkü pahalı artık her şey. Gittim dedim ki bu bana hediye geldi ve yani yırtık bu dedim, kabinde biri giyinirken yırtmış herhalde. Alan arkadaşım da dikkat etmemiş. Hani lütfen aynı beden aynı şeyini hani sevdim de kotu lütfen değiştirin deyip ortalığı birbirine katıp kotu değiştirdim Bershka'da. Bershka kurucun kimse. Hakkını helal et aşkım. Ben yola çıkıyorum. Görüşürüz. Bazen bu geçişlerde diyecek bir şey bulamıyorum bu arada. Geri zekalı olduğum için zamanla alışacağız. Şu kombinimin baharlığına yani çok kot kot abarttım belki ama biliyorsunuz abartı severim. Ay bu arada şurada peçeteler var tamam mı? Rüzgardan dolayı hani bu açılmasın diye. Geçen vlogda annem başımın etini yedi. Aa, orada peçeteler gözüküyor. Burada işte ayakkabı kutuları bilmem. Anne dediğimiz rahatlık devri, rahatlık devri. Topa koymayacaklar. Milyonlar takip etmiyor beni. <laughs> Henüz. <laughs> Şimdi Bircan Reis'e olan bakın nostalji hatırlarsınız bir şey diyeceğim. Kartodeksimle yola çıkıyorum. Ve gidiyorum. Artık Bircan Reis'in orada görüşürüz. Hoşçakalın.
Moments later.
Şu anda Bircan Reis'in muhitine doğru gelmiş bulunuyorum. Ve arabada bekliyorum. O gelir gelmez arabasına binip yola revan olacağız. Henüz yok. Beklemeliyiz. Bircan Reis'le yollardayız. Kendisinin 4. bölüm çekim var. Yani o trendlerde bir tane program var ya işte onun sahibesi.
Benim terspektif 4. 4 mu ya? 4.
4 4. Number 4.
5'i mi çekiyoruz doğru mu?
4.
Ay, hep trendlerdeyim, kafam karıştı.
Şimdi kafamız karışıyor. Yani hepsi şey olunca yapamıyoruz öyle, kafamız karışıyor.
Ömür boyu aynı adamı mı seveceğiz?
Devamlı birilerini mi seveceğiz?
Hayır da yani değişebilir arada.
Ben yapamıyorum öyle. Kafam karışıyor.
Ya.
Değil mi?
Bir yerde şampiyon olayım.
Ne?
Bir yerde şampiyon olayım.
Ha evet, havai fişekler patlıyor.
Çok az bir vaktimiz kaldı varmaya.
Gibi sus Aynen ben çok acıktım ya.
Ve yemek yiyeceğiz.
O geçenki şey yesek ya döner. Köz döner.
Ha, kartal. Kartal döner.
Kartal döner, köz döner.
Keser döner, sap döner, gün gelir.
Daha sarkar.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yemek konusunda bir diva. O konuda da bir diva. Niye? Çünkü ben dedim ki burada dedim hiç malzeme ekleme çıkarma yok yemek sepetinde. Kesin dandik bir yer dedim ama o dedi ki kesin öyleyse dedi çok güzel bir yer dedi ve öyle çıktı. Heh.
Çünkü adam malzemesine karıştırmıyor ya.
Diyor ki benim tarzım böyle diyor yani.
Ya tohanma diyor içi. <laughs> İçerisinde hiçbir katkı maddesi bulunmuyor. Muhteşem bir anti-aging. Bak yağları sür. Yanlış yaptım ha.
Hem Gamze Hanım geldi hem de dönerlerimiz geldi. Şimdi kasap döner, gün gelir hesap döner.
Köz döner, hesap döner, sap döner. <laughs> Kartal döner, sap döner.
Şimdi yemece.
Şunu açar mısın?
Takma tırnak sorunsalı. Evet, şimdi size bazı sorular soracağım program öncesinde. Bakalım iki arada bir derede bir sorular bunlar. Hangisini seçeceksiniz? Vejetaryen olmak mı yoksa ömrünüz boyunca sadece et yemek mi?
Et yemek ömür boyu.
Arkadaşsız ama zengin olmak mı? Çok arkadaşın olup inanılmaz fakir olmak mı?
Zengin zengin.
Hayvanlarla konuşmak mı? Dünyadaki tüm dilleri bilmek mi?
Tüm dilleri bilmek tabii ki. Ben hayvanlarla konuşuyorum bu arada.
Yeniden... Ha, tabii.
<laughs> Her gün. <laughs>
Yeniden doğacak olsanız geçmişe mi gidersiniz, geleceğe mi?
Geleceğe.
Şimdi söyleyeceğim bir tanesinden vazgeçeceksiniz ömür boyu. Dişlerinizi fırçalamaktan mı, saçınızı taramaktan mı?
Ay saç taramaktan vazgeçmek istiyorum.
Piyangodan para bulmak mı, 200 yaşına kadar sağlık problemin olmadan yaşamak mı?
Para.
Yılda iki kez saçınızı yıkayabilmek mi yoksa günde telefonunuza sadece bir kez bakabilme mi?
<laughs> İki kez saç yıkamak. <laughs>
Geçmişi mi değiştirebilmek isterdiniz, geleceği mi?
Hiçbir şey.
Sosyal medyadan vazgeçmek veya hayat boyu aynı yemeği yemek.
Hayat boyu aynı yemeği yerim. Yine de vazgeç.
Ama sosyal medyadan. Tat al, yine bunda bu parayla alakası olabilir bu arada yani.
Ben çok manevi bir insanım. Hep sürekli beni vloglarında...
Tamam.
Vlog.
Pardon, pardon, pardon.
Evet.
Tat alamamak mı, renk körü olmak mı?
Renk körü.
Ölüm tarihini mi bilmek istersin, ölüm sebebini mi?
Sebebimi.
Fast food mu, sağlıklı yemekler mi?
Fast food online.
Mantık mı, duygular mı?
Mantı. <laughs>
<laughs> Aşk mı, para mı?
Benim cevabımı biliyorsun.
Tamam. Planlar mı, sürprizler mi?
Sürpriz.
Kitaplar mı, filmler mi?
Kitap.
Piyango kazanmak mı, ruh eşini bulmak mı?
Ruh eşimi bulmak istemiyorum.
Peki son olarak nakit mi, kredi kartı mı?
Her zaman nakit.
Hadi bak. <laughs> O ne peki, Speedy Gonzales gibi şey.
More moments later.
Siz güzellik merkezi salonuydunuz değil mi? Sahibiydiniz. Bir de siz. Allah aşkına bir o kıza bak. Kız hakkını vermiş güzel. Bir de Mustafa abiye bak, dön abi.
Aşka tarif yazdıran bir alaturka hüzün, hüzün kıyıma vuran, anne karnı kusuru, çocukluğumun sesi, senden bana şimdi zamanı sızdıran. Bir belalı başımsın elfida.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Evet, Bircan Reis'in programı sona erdi.
Sen niye bana reis diyorsun?
Çünkü yani benim için her zaman en önde giden, her şeye karar veren reis gibi, yani reisin tanımı sizsiniz bence. Bircan Reis programdan çıktı dediğim gibi ve yine olay bir bölüm oldu. Yani tabii ki.
Terspektif tüylerime bak.
Herhalde. Bak şu simlere bak. Bu arada şu an o da yayınlandı. Yani çektiğimiz bölüm, çekilen bölüm yayınlandı.
İzlemek isterseniz orada.
Evet, ne düşünüyorsunuz yani? Sizce bu program nasıl gidiyor?
Bence program çok güzel gidiyor. Bence insanların anlatacak çok hikayeleri var. <laughs> Hikaye anlatmaktan
Ya, dilimiz damağımız kurudu, böyle şey olduk yani dinlemekten.
acıktık.
Heh. Şimdi de üçüncü vlogumda olan Çiğ Köfte Sushi'ciye gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Dördüncü vlogum çünkü.
Ben orada izledim orada.
Heh.
Orada beğendim. Gece yarısı söyledim ve muhteşemdi. Özellikle Cheetos'lusu.
Şimdi yerinde, hayır Doritos'lu.
Ha, Doritos'lusu.
Şimdi yerinde yemeğe gidiyoruz ve yerinde çok daha lezzetli. Evet, yine ve yeniden Marol'dayız. Yanımızda tabii ki Bircan Reis ve sevgili eşi Ömer Bey var. Neler hissediyorsunuz? Ne, yani?
Heyecanlıyız.
Evet, daha önce yediniz siz.
Evet.
Tamam.
Onun yemediği halk mı kaldı?
Oo, ağır geldi. Şimdi hukukçu olarak kendinizi savunun lütfen.
Savurun, savurdan sonra savurun.
Tamam.
Sonradan sonra savunacakmış.
Şimdi yolda görüp karar verdiğimiz bir Magnolia'cıya girdik. Bakalım tadı nasıl?
Havası var.
Güzel ama.
Bence de güzel.
Oh ya Rabbi, kesesine bereket Bircan Reis'in. Yani gene yedik, içtik, doyduk, tatlılarımızı yedik, yemeğimizi yedik. Şimdi de eve doğru yol alıyoruz.
Çevirme var.
Benim çevirecek. Siz kullanıyorsunuz arabayı.
Çiğ köfte yedim şimdi. Sarımsak çıkmasın. <laughs> Oha, çevirme var hakikaten ha.
Aa, polis baskını. Biz bir şey yapmadık memur bey.
<laughs>
Çok şükür siteye ulaştım. <laughs> Arabayı evden 1000 kilometre öteye otoparkta park ettim. Yani şu bizim otoparkın <laughs> araç kapasitesi problemi beni geriyor. Yürüye yürüye şu an binaya giriş yapıyorum. Ama çok yoruldum. Saat 12.30 falan. Derhal koşarak odama gideceğim ve yatacağım yani. Yani şu yolu bir daha o kadar zor. Ay, bakın burada kim var?
Ay çok seviyorum bu köpeği, çok tatlı. Sevimli YouTuber köpek sevdi, hayvansever bir birey. Okey. Şimdi eve çıkıyoruz. Çok şükür eve ulaştım. Bugünkü program çok güzel bir programdı tabii ki. <laughs> Bircan Reis çeker de olmaz mı? Ay çok seviyorum onu ya. Çok güzel bir programdı yine. Çok komikti. Bakalım haftaya neler olacak hep birlikte göreceğiz. Güzel de bir gündü. O gezdik spontane bir şekilde, bak yemek de yedik bilmem ne, karnımızı da doyurduk. Oh! Gayet güzel bir gündü. Bu arada bir tane çocuk bugün benimle fotoğraf çekilmek istedi, sebebini anlamadığım bir şekilde. Ve fotoğraf çekildik, sonra da onu storiesine koydu. Yani niye ben? Benim de hayranlarım oluşmaya başladı galiba yavaş yavaş. Biraz bu hayata alışmam lazım. Bu videoyu burada kapatayım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün yine oradan oraya pat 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 Bircan Reis'le çok eğlenceli bir gün geçirdik. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.